Merhaba. Merhaba. Dikimine başlayacağız burada.
Значи, сега ги од зимските семиња ги земаме за да ги посадиме на пролет.
Burada yaptığımız çalışmalar genetiğiyle oynanmamış tohumları biz kendi bünyemizde mümkün olduğunca çoğaltabildiğimiz kadar çoğaltıp
Значи, се трудиме семињата да не бидат генетски модифицирани, за да можеме да ги после да ги садиме.
hiçbir kimyasal ve ilaç kullanmıyoruz bu arada.
Никаков лек и хемиски материјали не се употребени.
Ne kadar kişiye ulaştırabilirsek, yani biz atalık tohumun değerini anlatarak çoğu kişiye ulaştırmaya çalışıyoruz ve daha çok yayılmasını sağlamak amaçlı, daha sağlıklı bir beslenme için diyelim.
И се трудиме да го задржиме оригиналното семе, да нема модифицирање, и тоа се трудиме да го пренесеме на сите генерации и бидејќи тоа има многу значење во нашата храна.
Güzel bir şekilde içeride tohumlarımızı ayrıştırmalarını yapıp muhafazasını sağlayacağız.
Значи, овие сите што ги гледаме денес се зимско зеленчук и овошје. Чекаат ова да се исуши, откако ќе се исуши, после семињата.
Üretemiyoruz çünkü alanımız da yeterli değil bununla ilgili.
Значи, просторот не ни дозволува да имаме различни многу семиња, туку тие што ги
Böyle kendi ülkelerinde bakla, brokoli
Brokoli pek bizde yok. Bakla da çok yok. Onların ailede hepsi çiftçi. Onlar bostan üretiyor, biber üretiyor, bir de tütün.
Aa, çok güzel.
Evet, evet.
Tütün üretiyoruz. Daha çok çoğaltabilmek için yine aynı şekilde.
На листот лаворов лист. Значи, сите овие што се клават како зачини и нив ги имат посадено. Значи, не е граша. Baklayı sanırım çok bilmiyorlar. Çünkü bizde vardır sarısı, ince sarı.
Çorbası, çorbası, yemeği.
Sarması, evet. Da.
Bu arada sadece tohumlar
Biberiye, мислам дека рузмарин е нешто.
Biberiye
Mi liči na ruzmarin.
Да, затоа што Рузмарин.
Ruzmarin.
Yiyorlar bu lahanadan sarma.
And what do you do?
Yani yapraktan bir de evet, üzüm yaprağı.
yapraktan, üzüm yaprağının
What pesticides are used for the flowers?
no pesticide.
They are no pesticides.
Значи хемиски
İlaç yapımında, parfüm sanayide, sabun sanayide kullanılabiliyor. Biz görsel olarak süs bitkisi olarak yapıyoruz.
ова мирис во сапуните.
Şu bir sürgün aldığımız, buralarını koparttığımızda bu sürgünün.
Да, за салата. Вие садите паприка?
Ya.
Клават во земја, првин да зарди и после се сади за да види маслиново.
Sonra bunu gübreli bir toprağıyla hazırlayıp.
Та коската. Значи, од маслиновото дрво, гранчето се зема, се сечи. Сакате да се приближите поблиску?
Се вели.
Bırak.
Bahçesi tamamen mor oluyor onlarda büyüdüğü zaman.
Значи, ова напред е лаванда,
Şimdi biz kışlıkların tohumlarını aldığımızda bu toprağı oraya
Гнија и се остава тука скоро цела година да гние и се прави ропита, богата земја. После оваа земја ја садиме таму.
Bunlar tamamen
Мислам, ја клаваме за да садиме.
Bu şekilde, aynı şekilde öbürleri var. Burası bizim tohum bankamız. Tohumlarımızı muhafaza ettiğimiz yer. Aldığımız tohumları kurutarak iyi bir şekilde muhafaza edebilmek için böyle cam şişelerde saklıyoruz.
Evet. Ги земаме тука и после ги клаваме во вакви стаклени.
Yani mümkün olduğunca dediğim gibi cam formda saklamaya çalışıyoruz.
Значи, овие се семиња што не е изиграна генетиката на семето, значи не е модифицирано некое семе, туку е оригинално семе и се користи стакло, се користи ова тапа е горе. Тапа, стакло и онеите жел.
Yapılıp içilebilir. Yeşil çay gibi düşünebilirsiniz.
Трева, ама лимон трева, ова не знам како, значи да го посадат, да порасне се и после назад да вратат дел. Значи, овде е лабораторија.
Evet, laboratuvar. Burada dediğim gibi dışarıdaki topraktaki ürünlerin kuruması sağlandığında en hassas bir şekilde tohumlarını alıyoruz. Bu şekilde muhafazalarını sağlıyoruz. Tamamen kuruduktan sonra, nemlerini bitirdikten sonra da içerideki cam şişelerde muhafaza ediyoruz ve onun dışında vatandaşa veriyoruz.
Значи, како што кажав претходно, надвор се што имат посадено, чекаат да пушти семе, откога ќе пушти семето, се носи тука и внимателно се делат семињата, се складираат вака во стаклени работи и после се дава на луѓето, значи без пари, за да можат да го искористат, да го посадат.
Şu paketi göstersin. Bu paket var mı?
Листите на пиперките на Се прска?
Ata tohum var mı onlarda?
Да.
Да, значи еве кланио.
Var mı? Aynen. Hatice abla. Pardon.
Ти пиши, дека е проверено.
Bir tane daha alacağım.